Büyükşehir Belediye Erzurumspor on yedi yıllık aranın ardından yeniden Süper Lig'e yükseldi. Bursa'da oynanan karşılaşmada Gazişehir Gaziantepspor'u penaltılarda beş dört yenen Mavi Beyazlı ekip önemli bir rekora da imza attı ve üç yılda üç şampiyonluk elde etti. Şu anda hem takımdan hem de yine takım teknik direktörü Mehmet Altıparmak yayın konuğum olacak. Şöyle döneyim efendim, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Siz de gel, hoş geldiniz.
Öncelikle tebrik ederim. Önemli bir başarı.
Evet.
E, duygularınızı alalım. Neler söyleyeceksiniz?
Vallahi çok mutluyuz tabii ki. Ya işini yapmanın verdiği huzur, mutluluk. Tabii bir de çok uzun süredir e, Süper Lig'i bekleyen e, bir takıma bu şampiyonluğu kazandırmak bizim için ayrı bir mutluluk oldu. Ya bu mutlulukta herkesin müthiş payı var ama aslan payı futbolcularımın. Gerçekten muhteşem bir birliktelik yakaladık futbolcularımla. Sahada inanılmaz mücadele ettiler. Herkesin umudunun kaybolduğu anlar oldu. Hani gerçekten bir şey vermek için çok, e, almak için çok vermek gerekiyor. Oyuncularım bunu müthiş başardılar. Çok verdiler. Evlerine gitmeyen oldu. Ailesini görmeyenler oldu. Ee, burada inanılmaz bir birlik beraberliği yakaladık. Bu da bize şampiyonluğu getirdi. Başta futbolcularım olmak üzere işte burada belediye başkanımızdan yönetimimize, o muhteşem taraftarımıza kadar herkes inanılmaz sonradan katkı vermeye başladı. Son dönemdeki son sekiz haftalık periyotta muhteşem bir şehir birlikteliği oldu. Taraftarımız inanılmaz bizi desteklediler. Ee, takımımız sahada onlara müthiş cevap verdi. Son oynadığımız e, yedi maçın hepsi finaldi bizim için. Hiçbirini kaybetme lüksümüz yoktu. E, çok şükür ki hepsini kazandık ve şampiyon olarak e, hem Erzurum'un tarihine geçtik, hem kendi e, tarihimizdeki en büyük başarımızı yakaladık. E, bizlere ve Erzurum'a hayırlı uğurlu olsun.
Evet, üç yılda üç şampiyonluk elde edildi.
Şimdi bu tabii çok önemli bir başarı. E, dünyada bunun bir tane örneği var, Parma örneği var. üç sene üst üste her çıktığı ligde şampiyon olan takım. E, ikincisi Erzurumspor oldu. E, bu büyük başarı tabii üçüncü lig, ikinci lig ama bana göre en büyüğü bu seneki başarı. Çünkü hepimizin süper dediği lige çıktık, Süper Lig'e. Ee, geçtiğimiz takımlar, kazandığımız maçlar, e, bunlar e, çok böyle küçümsenecek şeyler değil. Çok büyük bir başarı yakaladık. E, bu başarı dediğim gibi emeği olan herkese teşekkür ediyoruz. Herkese hayırlı uğurlu olsun. E, artık Erzurum'da layık oldu Süper Lig'de.
Efendim tebrik ederiz tekrar.
Sağ ol, çok teşekkür ederiz.
Evet, penaltıların yıldızı e, Hakan Canbazoğlu'nu ben yanıma alayım. Hakan, hoş geldin.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Ee, öncelikle duygularını alayım. E, yeniden Süper Lig'de Erzurumspor.
Evet, bu çok e, onur verici, gurur verici bir olay. Ee, Allah'a şükürler olsun. İnşallah bu takım Süper Lig'de de Süper Lig'in üst sıralarında yer yer alarak e, başarılarını devam ettirir. Ve bu e, şehir çünkü bunu hak ediyor.
Bakalım seneye Erzurumspor Süper Lig'de neler yapacak. İnşallah çok güzel şeyler yapar.
Evet, maça dönecek olursak penaltılarda e, oldukça heyecanlı geçti o dakikalar.
Evet.
Webo o beşinci e, penaltıyı atsaydı eğer şu an Gazişehir Gaziantepspor çıkmıştı. O anda neler hissettin? Hangi duygularla e, veya bir öyle bir hani şu köşeye uçayım bu köşeden yakalayayım diye bir e, düşüncen oldu mu?
Ya ş- o an aslında penaltılar boyunca hissettiğim tek şey e, kurtardığım bir penaltıdan sonra hakemin düdük çaldığı ve Erzurumspor'un e, şampiyonluğunu ilan ettiği ve benim de e, penaltıyı kurtarıp takım arkadaşlarımla, hocalarımla, taraftarlarımla kucaklaşma hayali sadece gözümün önündeydi. O yüzden penaltıyı atanın e, ismi, kariyeri benim için hiç önemli değildi. Sadece ben o hayalimdeki o ana odaklanmıştım ve onu da e, yaşadım. Çok mutluyum. Çok müthiş bir atmosferdi.
Evet, o son penaltıda ne düşündün?
Son penaltıda ne düşündüm? Son ana kadar e, oraya vuracağına inandım ve nitekim oraya vurdu ve bu o penaltıyı da kurtarmak nasip oldu. Tarif edilemeyecek bir duyguydu. Yani daha önce de e, bu ligde e, iki kere direkt çıkma e, nasip oldu. Direkt çıkma şampiyonluğu nasip oldu. Ama hani bu şekilde playoff'tan böyle bir mücadeleyle hiç favori gösterilmediğim bir takımla veya işte kümede kalsın, işte düşmesin denilen bir takımla gelip bu şekilde bir final oynayıp final kazanmak yani paha biçilemez bir mutluluk, bir başarı benim için tarif edilemeyecek bir duygu. Allah'a şükürler olsun.
Tebrik ederiz tekrar.
Sağ olun, ben teşekkür ederim.
Evet, e, yine takım kaptanını alacağız. Mert Nobre, e, Beşiktaş ve Fenerbahçe'den sonra Erzurumspor'daydı Mert Nobre. Yeniden Süper Lig'desin Mert Nobre. Neler hissediyorsun?
Evet, teşekkür ederim. Tabii ki aşağı yukarı ben yirmi sene profesyonel, benim kariyer çok uzun. on iki tane kupa var ama bu sene de çok farklı, çok fark. Çok iyi kupa. E bizim aa, bu lig başladı, kimse beklemedi bizim Süper Lig'de çıkardı. Ama ben inanıyorum bizim grup iyi de. Sonra bizim hocan geldi de Mehmet, takım havada tam değiş, sonra takım aynı aile gibi de. Ve son on maçta bizim son on hafta aynı hazırlan gibi bu. Tüm oyuncu tebrikler, bu şehir, bu destek, belediye başkanına. Herkes ve şimdi herkes ısrarla ve teşekkür ederim.
E, final maçında neler düşündün? E, o anki tabii heyecan bambaşkaydı. Neler hissediyordun o an?
Finalde önce ben, bak ben bizim şampiyonlar. Tabii ki atmosferi çok farklı da. E, tarafta, bizim tarafta o destek çok önemli. Aile de, her tüm aile orada, tüm oyuncu da teşekkür ederim o destekle. Ve sonra tabii biraz zor, biraz stres da bu penaltıda. Ama sonra bizim şampiyon, o çok önemli. En önemli.
Evet, artık Süper Lig'de rakipler tabii ki yükseldi. E, Beşiktaş olacak, Galatasaray olacak. Neler hissediyorsun?
O en iyi atmosfer buna. Bence yirmi aşağı yukarı yirmi senede bu on sekiz sene takım Süper Lig yok. Büyük takım gelmedi. Şimdi o şans var da. Sadece bizim değil, bütün şehirde büyük hedefler.
Tebrik ederiz tekrar.
Teşekkür ederim.
Evet, takımın ikinci kaptanı Burhan Eşer'i de ben alayım. Öncelikle tebrik ederiz.
Teşekkürler, sağ olun, hoş geldiniz.
Evet, hem Sivasspor'la böyle bir e, heyecanı yaşadın. Sivasspor'da Süper Lig heyecanı yaşadın ve şu anda da Erzurumspor'da yine aynı ligden Süper Lig'e yüksel, yükselme heyecanı yaşadın. Neler hissediyorsun, duyguların neler?
Ya dediğiniz gibi ben hani futbol kariyerim boyunca iki, iki senedir e, bu ligde oynuyorum. İki, Allah'a şükür de iki senede iki şampiyonluk elde ettim. Ya Sivasspor işte şampiyonluğumuza gelince mesela sezon başı favori gösteriliyorduk. Çünkü ligden e, düşen kadroyu e, bozmamıştık. Bu ligin favorisi gösteriliyorduk ve olduk da Allah'a şükür. Ama bu ayrı bir şampiyonluk çünkü bize e, sezon başı kimse şampiyonluk hedefi beklemiyordu. Yani e, belki playoff falan zorlar diyordu çünkü yeni çıkmıştı bu lige. Bu ligi bilmiyordu. Uzun zamandır Erzurumspor'un ismi e, Türk futbol piyasasında yoktu zaten. E, bu başarıyı yakalamamızdaki en büyük etken e, takım içindeki birlik beraberlik, hocalarımızın, oyuncu kadrosunun inanılmaz bir bütünleşmesi ve bu başarıyı getirdi. Gerçekten kolay bir başarı değil. Çünkü geride bıraktığımız rakipler hep e, ligin favori rakipleriydi. Ama biz inanmıştık. Son e, sekiz hafta hep bütün maçları final niteliğinde oynadık. Ama tecrübeli e, oyuncularımız da vardı. O sayede bütün maçları atlattık.